Hüseyin Efendimizin kızları Fatıma ve Sekine validelerimiz Sümbül Sinan Hazretleri'nin manevi huzurundalar. Sümbül Efendi Camii'nin bahçesindeler. Peki burada ne işleri var? Yeryüzünün en kutsal beldesi olan Medine-i Münevvere'de kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ın kucağında yatmak varken niçin Türkiye'deler, niçin İstanbul'dalar? Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Değerli kardeşlerim, şu an manevi huzurunda bulunduğumuz kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ın torunları Hasan ve Hüseyin Efendimiz'i her daim zikrederiz ya, cennetin ikiz bebekleri, ikiz küpeleri diyerek hep kasidelerimize zikrettiğimiz, kainatın Efendisi'nin hutbeye bile çıktığı zaman kucağından düşürmediği o cennetin gençleri, efendileri diye bize tanıttığı o Hüseyin Efendimizin ciğerpareleri, kerimelerinin huzurundayız. Yanlış duymadınız. Hüseyin Efendimizin kızları Fatıma ve Sekine validelerimiz Sümbül Sinan Hazretleri'nin manevi huzurundalar. Sümbül Efendi Camii'nin bahçesindeler. Peki burada ne işleri var? Yeryüzünün en kutsal beldesi olan Medine-i Münevvere'de kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ın kucağında yatmak varken niçin Türkiye'deler, niçin İstanbul'dalar? Efendimizin müjdesine nail olmuş bu mübarek beldeye sırf o hadisi şerife nail olmak, müjdenin içerisine dahil olmak için buraya kadar gelmişler. İyi ki gelmişler elhamdülillah. Onların otağındayız, onların manevi huzurundayız ki bugün bizler de onun feyizleriyle füyüzat oluyoruz. Sümbül Sinan Hazretleri gönül insanı o Sultaneyn Efendilerimizin makamlarını ortaya çıkarmış, bulmuş ve kendisinin de vasiyeti şudur. Birçok insan burayı ziyaret ettiği zaman sorarlar. Hocam bu rivayet nedir? Sultaneyn Efendilerimiz, Hasan ve Hüseyin Efendilerimizin kızları gerçekten burada mıdır? Şam'da da bunların kabirleri var. Bu soruya ben şu cevabı veriyorum. Gönül insanı Sümbül Efendi Hazretleri'nin vasiyeti var. Diyor ki ben vefat ettiğim zaman benim kabrimi işte manevi huzurunda bulunduğumuz gibi onların, Sultaneyn Efendilerimizin ayak ucundan aşağıya defnedin. Aşağıya defnedin ki onların yüzü suyu hürmetine Rabbimiz bana mağfiretiyle, merhametiyle muamele etsin. O büyük insan, gönül insanı Sümbül Sinan Hazretleri böyle vasiyet ettiyse bizim bugün acaba buradalar mıdır, acaba burada değiller midir tartışmaya gerek yok. O büyük insan böyle dediyse buradalardır. Burada olsalar veya olmasalar, Ama onların isimlerinin burada zikredilmiş olması bile, hani Efendimiz buyurur ya, bir Evliyaullah'ın, bir peygamberin bir mecliste, bir cemiyette isimlerinin zikredilmiş olması bile oraya berekete vesile olur. Ruhaniyetler oraya teşrif eder. E şimdi acaba burada mıdır? E isimleri burada zikrediliyor. Makamları burada. Gelen giden insanları görüyorsunuz. Herkes, her meşrepten, her görüşten, hatta her dinden insanlar gönül huzuruyla bu Sultaneyn Efendilerimize fatihalarını esirgemiyorlar. Ve buraya gelip saatlerce onlarla konuşan, dertleşen nice ablalarıma şahit oluyorum. Rabbim inşallah onların burada varlıklarını berekete vesile kılsın. Onların burada varlıkları inşallah bizim de edep dairesi içerisinde hareket etmemize vesile eylesin. Onların feyiz ve füyüzatından hissedar olmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Bu vesileyle hepinizin Muharrem ayını tebrik ediyorum. İnşallah bu ayda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize tavsiye ettiği sünnetleri, tavsiyeleri, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu günlerde bize tavsiye ettiği duaları, zikirleri, ibadetleri yapma noktasında cümlemizi muvaffak kılsın. Hepinizi Sultaneyn Efendilerimizin makamına, mekanına, otağına davet ediyorum. Sümbül Efendi Camii'ne ve buradaki bu feyizli, bereketli ortama hepinizin ailecek hissedar olmasını ve buradaki bu ortamı hissetmesini tavsiye ediyorum ve bekliyorum efendim. Allah'a emanet olunuz.